Merhaba, ben Günsu Yeşilyurt. Ee, Bugün konumuz filozoflardan anekdotlar. İlk olarak filozofların e, çok kısa hayatına değineceğim. Ardından söyledikleri sözü söyleyeceğim ve neden söylediler, neye dayanarak söylediler, ne anlama geliyor bunu açıklayacağım. İlk filozofumuz Sokrates. Sokrates milattan önce dört yüz altmış dokuz üç yüz doksan dokuz tarihleri arasında yaşamış olan antik Yunan filozofudur. Yunanlı filozofumuz düşünce dünyasına soruya soruyla karşılık vermeye dayanan Sokrates metodunu kazandırmıştır. İnsan ruhunu önemseyen Sokrates, iyi bir insan nasıl olunur onu anlatmaktadır. Sokrates'e göre maddiyat ve maddi zevkler bir yere kadar önemlidir fakat belirleyici değildir ve bu yüzden kalıcı da değildir. Her şeye rağmen erdemli ve ahlaklı bir yaşam sürdürmek önemlidir. Ee, bu yüzden insan yaşadığı hayatı ve o hayatın temellerini sorgulamalıdır. Yani sorgulanmadan geçen hayat hiç yaşanmamış gibidir. Heraklitos milattan önce beş yüz otuz beş dört yüz yetmiş beş tarihleri arasında yaşamıştır. Ee, Batı felsefi tarihinde ilk defa dinamik felsefi sistemini ortaya koyan kişidir. Aynı zamanda değişim ve oluşum filozofudur. Kendisine göre her şey karşıtların çatışmasından yaratılmıştır. Evrendeki her şey bir nehir gibi akar, değişir. Evren sonludur, dünya birdir. Ee, yaşam boyunca birdir çünkü yaşam boyunca dönüşümü devam eder. Sürekli akan su bile aynı değildir. Burada anlatılmak istenen tam olarak değişimi nasıl yansıtır? Epiktetos elli beş yüz otuz beş yıllar arasında yaşamış bir filozoftur. Stoacılık akımını savunmuştur. Bir köle olarak dünyaya gelmiş, sonradan özgürlüğünü kazanmıştır. Zaten isminin anlamı da kazanılmış, elde edilmiştir. Tasavvufta size bir tokat atana diğer yanağınızı çevirin inancı vardır. Epiktetos bu sözde de benzer noktaya değinmiştir. Fransız düşünür bilim insanı René Descartes bin beş yüz doksan altı bin altı yüz elli tarihleri arasında yaşamıştır. Modern felsefenin kurucularından biridir. Bilginin önce kendi içinde var olduğunu kanıtlamaya çalışmış, ardından dış dünyayı incelemiştir. on yedinci yüzyıl felsefesinin önemli düşünürlerinden olan Descartes, felsefenin yöntemini bilgi ve düşünce konularında aydınlatmıştır. Descartes'e göre duygularımız bizi yanıltabilir. Fakat zihnimiz asla yanıltmaz. Dış dünyadan algıladıklarımız bizi yanıltabilir. Fakat düşünsel, e, soyut kavramlar yanılgı olamaz. Şüphe duyabiliriz ama var olduğumuzdan şüphe duyamayız. Sonuç olarak düşünebiliyorsak o halde varız.
Takma adıyla Voltaire. bin altı yüz doksan dört bin yedi yüz yetmiş sekiz yılları arasında yaşamıştır. Bir filozof ve yazardır. Aynı zamanda Fransız Devrimi ve Aydınlanma Hareketi'nde bayağı büyük roller oynamıştır. Ee, sorgulamalarından çoğu teolojiktir. İnsan özü gereği bir şeye anlam yüklemek ve inanmak ister. Eğer Tanrı olmasaydı Tanrı'nın yerine başka bir şey koyulurdu. Yani tanrısallık fikri insan sonucu ortaya çıkmıştır. Burada sorgulanmak istenen şey Tanrı'nın olup olmaması değildir. Tanrı'nın insan sonucunda mı ortaya çıktığına cevap aramak istemesidir. Alman filozof Kant bin yedi yüz yirmi dört bin sekiz yüz dört yılları arasında yaşamıştır. Alman felsefesinin kurucu isimlerindendir. Eleştirisel felsefenin öncüsü olarak kabul edilen Kant, aydınlanma döneminin en önemli filozoflarındandır. Kant'a göre mutluluk, dünyadaki her şeyin insanların istekleri ve iradesine uygun olduğu bir durumdur. Buna sadece bireysel mutluluk değil, zenginlik ve güç gibi kavramlar da dahildir. Aynı zamanda ahlaki olarak mutluluğa ulaşmak, e, bir takım sorunlarını da beraberinde getirir. Değişen zaman içinde mutluluğa ulaşmak için sadece kendinizi düşünürken, yani sizi gerçekten neyin mutlu edeceğini, edeceği ile ilgilenirken mutluluğu görmezsiniz. Kant'a göre hayatın ve mutluluğun keyfini alanlar maddi tatminlikten uzak, soyut düşünceye yakın olanlardır. Evet, videomuzun sonuna geldik. E, altı tane filozoftan bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın.